Saat dört, dört buçuk civarında eniştemden bir telefon aldım. Saat yirmi bir otuz gibi o civarlarda eniştem beni arıyor.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Siz nasıl haberdar oldunuz bu darbe girişiminden dedim. Ziya İlgen de şöyle dedi. Beylerbeyi civarında askeri hareketlenme olduğunu bir kardeşimiz bana söyledi.
Ulaşmalı bir yere, biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü.
Biraz bekledim, ikinci bir telefon aldım. Askerler tarafından köprünün kapatıldığını söylüyordu ikinci arayan kişi de dedi.
Bindik bir alamete,
Ve bunun üzerine Ziya İlgen Cumhurbaşkanı'nı arıyor sayın seyirciler.
bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Saat yirmi bir otuz gibi o civarlarda eniştem beni arıyor.
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
Abi sen de benim hiçbir sözüme inanmıyorsun ya.
Ulan sen de biraz ölçülü at.
Tamam, ölçülü atarız. Allah Allah.
Cafer getir peçete. Amanın!